Merhaba, Ahmet ben. Ee, Yeniköy Kitapçısı'ndayız. Burayı yirmi bir Ekim iki bin on yedide açtık. Ee, ben mühendislik eğitimi aldım. on senede profesyonel çalıştım. Sonra çocukluktan beri çok birçok edebiyat sever gibi hayalim olan bir kitapçı açmak istiyordum. Ee, buradaki dükkan denk geldi. Burayı açtık. Ee, burası bir kitapçı, minik bir kitapçı ve çay kahve satıyor. Ee, annemin yaptığı kekleri de satıyoruz. Bunun dışında bir kafe ürünü yok. Çünkü burası bir kafe olsun istemiyoruz. Daha çok kitap okuyanlar, gelip işte ders çalışan öğrenciler, freelance çalışan insanlar bilgisayarlarını açıp gün boyu çalışıp işte arada balkona çıkıp bir hava alıp veya Yeniköy'de başka bir yere gidip bir hava alıp tekrar gelip devam etmelerini daha çok seviyoruz. Kitapları da kendi sevdiğimiz şeyler etrafından seçmeye çalışıyoruz iş arkadaşlarımla birlikte. Aslında hiçbir yerde olmayan kitaplar değil genellikle ama çok göz önünde bulunmayan, çok göz önüne çıkmayan kitaplar, e, oluyor galiba. Konumuz da edebiyat, e, ve düşünce, yani psikoloji, felsefe, ezoterizm. Bazı küçük yayınlar da bizde olabiliyor. Küçük yayın evleri de olabiliyor. Sağ olsunlar onlar da bize destek oluyorlar. Yok Yayınları, evet, Yok Yayınları'nı iki bin yirmi yılında, e, iş arkadaşım Mert Erbek'le birlikte kurduk. E, şu an beş kitap bastık bugüne kadar. E, bunlardan üç tanesi genel dağıtıma da çıktı. E, bir tanesi Jean Dupont'un Meksika Maden Günlükleri ilk kitabımızdı. İkinci kitabımız sevgili hocamız Meri Akoğlu'nun Ağustos adlı şiir kitabı. Daha sonra da Adnan Arduman'ın Komşudaki Hamam Böceklerini çıkardık. Bu arada sınırlı basım iki tane de kitap yaptık. Bir tanesi Şenel Şişman'ın Şenel adlı şiir kitabı, diğeri de Rona'nın, e, Abe Horosu. Bunun yanında Yeniköy Caz Günleri'ni organize etmeye çalışıyoruz. Onda da yine burada tanışıp, e, iş arkadaşlığı yaptığımız, daha sonra yakın arkadaş olduğum Başak Zorlu ile ortağız ve Andreas Metzler, yine Yeniköylü bir caz müzisyeni. E, iki bin on dokuz yılında Caz Günleri için çalışmaya başladık. Fakat bilindiği gibi pandemi yüzünden ilk edisyonu iki bin yirmi bir yılında yapabildik. Bu sene yani iki bin yirmi üçte Eylül ayı içinde, e, gerçekleştireceğiz. Onu da Yeniköy'ün diğer değerli mekanlarını kullanarak yapıyoruz. Bunun yanında, e, yine iş arkadaşım Kürşat Erbek'in kurduğu H beş isimli bir satranç kulübü var.
O da genellikle çocukların yararına satranç e, turnuvaları düzenliyor. Buradan gelen gelirle e, satranç kitapları ve satranç takımları alıp e, satrançla ilgili çocuklara iletiyor bu konuları. Bir de iki bin on sekizde benim çok önceden arkadaşlarım olan Ferrin Kaya, Canberk Ünsal ve Levent Sevi ile ortaklaşa Kitapçı Akustik diye bir e, akustik müzik serisine başladık. E, burada da bizim dükkanı kullanarak çeşitli e, müzisyenlerin kayıtlarını alıyorduk. E, ve daha sonra YouTube kanalımıza, Kitapçı Akustik YouTube kanalımıza yayınlıyorduk. Şu, yine pandemi yüzüyle bir süre ara verdik. Umarım ki yakın zamanda başlayacağız. Orada da yaklaşık elli tane video yayınladık. Ee, genelde çok iyi ilgi gördüler. Ee, hem müzisyenler adına, hem bizim adımıza, hem de dinleyen adına çok güzel bir e, video serisi oldu. Ee, küçük bir ortamda, e, küçük enstrümanlarla daha çok çalınan akustik videolardı bunlar. İnşallah yakında tekrar başlayacaklar. Buranın gideceği aslında şu an olmasını istediğimiz yerde Yeniköy Kitapçısı. Çok büyük bir yer olsun istemiyoruz hiçbir zaman. Ama bir gün başka bir olanak çıkar. Ee, bir şekilde mimari olarak e, büyüyebiliriz. Başka bir yerde belki ufak şeyler yapabiliriz. O zaman Yeniköy Kitapçısı belki biraz daha büyür ama zaten mimari olarak küçük. Ee, biz yani mesela tabela da çok sevmiyoruz açıkçası. O yüzden küçük bir tabelamız var dışın, dışarıda. İşte tentemizde Yeniköy Kitapçısı yazıyor. Ee, çünkü yani burası bir kitapçı sonuçta. Sürekli insanlar girip çıkarsa içeride çalışanlar, çalışanlar derken misafirler rahatsız olacağını düşünüyoruz. O yüzden hem mimari açısından hem de fikir olarak zaten çok büyük bir yer olmayacak. Burası hep ufak bir mahalle kitapçısı olarak kalacak. Ee, ama tabii işte artık çağımızın olanaklarından, internetten başka şeylere, şu an yaptığımız gibi konuk olarak veya işte ev sahibi olarak eşlik ettiğimiz zaman başka türlü büyüyor. Ama mimari olarak gerçek hayatta büyümesi pek söz konusu olmayacak ki istemiyoruz da. Ee, sevdiğiniz işi yapmak gerçekten çok farklı bir şeymiş. Yani bundan önce yaptığım işleri de sevdim ama oradaki motivasyon farklıydı. Burada ah bugün de işe gidiyorum diye üzülerek kalkmadım hiçbir zaman. Ama tabii şu an iş arkadaşlarım sağ olsunlar benden daha çok emek harcıyorlar buraya. Onlar e, benden daha iyi biliyorlar dükkanın gidişatını. Ben iyice bir konuk olarak geliyorum. Bazen de işte böyle Yeniköy Kitapçısı'nın yüzü oluyorum. Biz burada bir, yani çok kolay bir şey söylemek de gerçekten aile gibiyiz. Ee, dışarıda eğlenmeye de birlikte gidiyoruz. Ee, dertlerimizi de beraber paylaşıyoruz. İyi bir şey mi bilmiyorum ama burada işe yarıyor.
Ya ben çok hırslı bir insan değilim. Öyle hani amacıma ulaştım, amacıma ulaşmak istiyorum gibi bir şeyim yok. Yani ama evet hayalimdi. Ama o hayalim de hani bunu yapacağım diye değildi. Hani şeydi, yani herkesin bir hayali oluyor ya. Şimdi de bir hayalim var mesela yani. Ama ona ulaşamayacağımı da biliyorum. Öyle bir şeydi bu. Bu sonra bir denk geldi, oldu. Ee, yani ben çok hırslı bir insan olmadığım için bir şey de söyleyemeyeceğim aslında. Ama yani biraz galiba hani kendi zevklerini ortaya koymak yaptığın işte, en azından böyle bir işte. Çok kopya çekmemek, biraz radikal kararlar almak işe yarıyor galiba. Çünkü sizin de sevdiğiniz, okumayı, dinlemeyi sevdiğiniz şeyleri başka seven insanlar var. Onlar sizi buluyorlar zaten. Hani bir şeyi ortaya koymak radikal olarak iyi bir düşünce diye düşünüyorum. Yani ben de işe yaradı gibi. Yani eğer burası hani fena değil, gitmiyorsa şu an. Buraya gelen insanlar kitap bulacaklar. Bizim okumayı sevdiğimiz ve onların etrafına dönen kitapları bulacaklar. Ee, bizim sevdiğimiz eski tür bir kahve bulacaklar. Yani kimseyi yerdiğimden değil ama bildiğiniz acı kahve. Ee, daha çok İtalyan e, tadında. Çok ekşi değil. Ee, güzel bir çay bulacaklar. Ufak bir açık havamız var. Orada biraz zaman geçirebilecekler. Ve birçok kişinin başına geldiği gibi güzel dostluklar edinecekler diye düşünüyorum. Burada bizim artık işte altı seneye gelmek üzere üniversiteye hazırlanırken artık mezun olmuş dostlarımız var. İşte burada tanışıp sevgili olan insanlar var. Burada tanışıp iş kuran insanlar var. Ee, öyle şeylere denk gelebilirler diye umuyorum. Böylelikle biz de e, bunların zevkinden faydalanırız. Yani umarım öyledir. Yani umarım insanlar hayatına bir iz bırakıyordur. İyi iyi bir iz bırakıyordur. Yani iz kötü de bırakabilir. Ee, umarım iyi iz bırakan bir yerdir burası. Yani öyle bir çabamız yok ama dediğim gibi biz kendimizi sunuyoruz. Sanki evimizi açtık. İşte gelen misafirlerden de birazcık da para alıyoruz gibi <laughs> burası. Hani evine gelen misafirden para almazsın da biz biraz da burası sürsün diye para da alıyoruz. Umarım bir iz bırakıyordur insanlarda ama gerçekten hani öyle bir çabamız yok. Ee, gelenler çok şanslıyız. Çok iyi insanlar, çok samimi insanlar geliyorlar. Her türlü meslek grubundan gelen var. Ee, genelde tabii ya Yeniköy Sarıyer'in sosyal alanı gibi. O yüzden sadece Yeniköy Mahallesi değil ama tüm Sarıyer'in e, buluştuğu bir yer olabilir. Ama başka mahallelerden gelenler de var. Hafta sonu tabii daha kalabalık. Çünkü e, insanlar Boğaz'da zaman geçirmek isterken burayı fark ediyorlar, geliyorlar, bir kitap alıyorlar, gidiyorlar. Hafta içi biraz daha sakin. Bazen de bugün olduğu gibi biraz daha kalabalık. Size çok teşekkür ederim. Umarım çok güzel bir program olur.